Seninle ne kadar gurur duyduğumu söylesem az. Gerçekten.
İngiltere'den böyle bir burs almak her baba yiğidin harcı değil. Değil mi Matmazel? Matmazel?
Ha, pardon.
Siz de Can'ın gidecek olmasına üzülüyorsunuz tabii.
Evet, evet. Evden uzak olmak çok kötü.
Yani kardeşim ben de sana gurur duyuyorum duymasına ama... Yani buradaki okulların suyu mu çıktı? Ne gerek var o yağmurlu iç karartıcı ülkeye gitmene? Ya yağmur çamur pek önemli değildi. Siz yoksunuz yanımda.
Olsun oğlum. Uçaklar ne güne duruyor. Hem birbirimizi özledikçe gidip geliriz. Öyle değil mi Memo?
Tabii ama... Yani gelirim istediğin zaman görürüz birbirimizi de yani aynı şey değil sonuçta. Hani başka ülke çok uzak.
Ama merak etme, ben futbol maçları için bilet alırım, gideriz beraber. Tamam mı Memo?
İşte bu be! Belki bu oyuncular imza bile alırım. Siz de beni görmeye gelirsiniz değil mi Matmazel? Tabii gelir ya, ben onu hiç orada bırakır mıyım? Hatta maçlara bile götüreceğim ben onu.
E hadi afiyet olsun.
Okul müdürünün aradı Can Can. Canlı yayın yarın saat 1'de olacakmış. Buradan birlikte gideriz ha?
Tamam dedeciğim.
Senin ödevler kendi kendilerini mi yaptılar Memo?
Yani merak etme dedeciğim. Ben onları öyle eğittim.
<laughs> Ah Memo ah.
Memo bittim ben. Allah Allah, hayrola ne oldu? Ha kardeşim bitti Memo, ne oyunu oynuyorsun hala? İyi tamam ne oldu? Ya yarın canlı yayın 1'de ya. Ha. Sude ile buluşmam da 1'de. Abo sen gerçekten bitmişsin ha. Ne yapacağım ben şimdi, ikisini de nasıl olacağım? İkizliğin nimetliğine göre duruyor. Ben canlı yayına gideceğim. Sen Sude ile buluşacaksın. Sen ne yapacaksın canlı yayında? Ne soracaklarını da bilmiyoruz. Yani Sude'nin benim elimi tutmasını istemiyorsan beni canlı yayına götüreceksin. Üf, tamam. Programa sen git. Ama inşallah matematik içerikli bir soru sormazlar. Kısmet be kardeşim, göreceğiz. Ya babamlar anlarsa? Can bir karar ver artık. Canlı yayın mı Sude mi? Ya da benim yardımımla ikisi de mi? Benim için hava hoş. Senin yardımınla ikisi. Ha şöyle ya. Hah, ben de öyle devam edeyim.